Bir kadın uyuyamıyorsa kesin yarım kalmış bir hikayesi, boşa gitmiş hevesi, dudağında incinmiş gülümsemesi, ziyan olmuş yılları, değerinin bilinmemesi ve mutlaka Allaha havale ettikleri vardır. İncinir kadın. Saçları yerine gururunla oynarsan, ayakta tutmak yerine ayakta uyutursan, o sana körken sen ona nankör olursan incinir. O sana dua ederken bedduasını alırsan artık koruyamazsın kendini. Ağlayarak uyuyan kadın çaresiz ama gözyaşlarını silen kadın çok tehlikelidir. Kitap gibi kadınları imlası bozuk erkekler okuyamazlar. Erkekler işine geleni, kadınlar kafasına koyduğunu yaparlar. Bazı kadınlar yanlış yapmakla yalnız kalmak arasında bir tercih yaparlar. Adamına göre değil, adabına göre, heveslerine göre değil, hislerine göre karar verirler. Sahte bir mutluluk yerine sade bir yalnızlığı tercih ederler. İşte bu yüzden bazı kadınlar sınırlarını kendilerinin çizdiği gizli ve gizemli bir ülkede yaşarlar. Zorunlu olduklarından değil, gururlu olduklarından. Bir kadının ruhu bozuk olacağına bırakın ağzı bozuk olsun. Hiç değilse söyleyeceğini net söyler, sek söyler. Bir erkeğin değeri kadınla nasıl davrandığından belli olur. Adamsa ağlatmaz. Kadın her gün başka bir pencereden bakar adama. Basit yaşar ama basit insanlarla yaşamaz. Bir erkek kadınını ağlattığında gözünden düşen her damla kadar değeri de düşer. Bir kadın yediği ekmekle değil, gördüğü ilgiyle doyar. Harcadığın para değil, gösterdiğin sevgi yaşatır onu. Aldığı solukla değil, senin verdiğin güvenle yaşar.
Bir kadını ağlatmak zor değildir aslında. Gidene değil, verdiği emeğe ağlar aslında. Sonra ne mi olur? Sonra birçok şeye çarpar kendini. Birçok yola vurur kendini. Kendini arar aslında. Her arama bulmak içindir kendini. Kadınların ömürleri boyunca bitmeyen zorlukları vardır. Önce birinin kızı, sonra kadını, sonra da anası olurlar. Kadınlar çocuk gibi davranmayı sever. Bu erkekten beklediği şefkattendir aslında. Onların çocuk gibi davranmasına izin verin ama asla onları bir çocuk gibi görmeyin. Bir kadının aklındaki kişi yanında değilse yanındakilerin hiçbiri umrunda değildir. Ama maalesef huzur vereni seçmesi gerekirken umut vereni seçti bazı kadınlar. Bazı kadınlar kariyeri, bazı kadınlar kredi kartlarını seçtiler. Mal mülk el değiştirip yakışıklılık, güzellik gelip geçicidir. Bir erkekte kalıcı olan ve güzel olan tek şey merhamettir. Yani bazı kadınlar hata yaptılar. Hiç ağlamayan bir kadın çok şeyden vazgeçmiştir aslında. Sonra bambaşka birine dönüşür kadın. Güçlü, yenilmez ve aşka inanmayan. Böyle durumlarda kadınlar yalnızca kendilerine sarılırlar. Bir kadını anlamıyorsan bil ki o kadın artık sözleriyle değil gözleriyle konuşmaya başlamıştır. İşte bu kadınların en tehlikeli yanıdır. Bir kadın kötüyse iyi niyetinin katili vardır.